Orman mühendisi adayları var.
Evet.
Atama bekliyoruz diyorlar. Sizden bir müjde bekliyorlar.
Şimdi geçen sene çok büyük miktarda aldık yani. Sayı epeyce tatminkardı. Bu sene de özellikle bu tayinler şöyle oluyor, atamalar daha doğrusu.
Atama.
Şu özellikle tabii biz Maliye Bakanlığı'na ve devlet personelinden sorumlu çalışma sosyal güvenlikte izin istiyoruz. Kadro ve tabii Başbakanımızın imzasıyla kadro tahsis ediliyor.
Kadro açılırsa oluyor.
Ayrıca emeklilerin %50'si kadar bir eleman almak mümkün. İnşallah bu sene de müracaat ettik. Yani biz arzu ediyoruz ama devlet ona göre bir sınırlama var.
Genel bütçe dengeleri gözetilerek kadro açılacak.
Genel böyle dengesi gözeterek veriliyor ama geçen sene gerçekten iyi mücadele ettik.
Kaç kişi atandı?
Bizim mühendislere ihtiyacımız var. Geçen sene hatırladığım kadarıyla 535 civarında bir, bu sene bilemiyorum.
Bu sene de olabilir mi o kadar? Oradan gelecek cevabı.
Şimdi bir şey söylemek doğru değil. Neden? Bizim ağzımızdan bir rakam çıkınca sanki o taahhütmüş gibi anlaşılıyor. Yani biz zaten imzalandığı anda kendi internet site, bakanlığı internet sitesinde ilan ediyoruz. Dolayısıyla Mart ayında belli olur.
Bir olacak mı ama en azından bir belli bir miktar olacak.
Olur, belli bir miktar olacak. Ama sayısını ben de bilemiyorum şimdi.
Bu yılda olacak.
Çünkü bu 2013 yılı bütçesi çerçevesinde değerlendirecek. Ama şunu ifade edeyim. Biz ağaçlandırmada gerçekten dünyada ilk üçe giren bir ülkeyiz. Biliyorsunuz ben şu kitabı da size vereceğim. 2008-2012 eylem planı gerçekleşti. 2 milyon 300 bin hektar yerine, yani 23 milyon dekar yerine 2 milyon 420 bin hektarlık alanda Türkiye'de son 5 yılda çalışma yaptık ve 2 milyar adet fidanı toprakla buluşturduk. Yol kenarları, efendim özellikle açık alanlar, hastane avluları, mabetlerin avluları, ayrıca okul avluları da ağaçlandırıyor.
Oralarda hep
Ve inşallah 2013 yılında da 2017'ye kadar bir seferberliği de biz Sayın Başbakanımız ilan edecek.
bu ağaçlandırma.
21, 22, 23 Mart bizim özellikle Dünya Ormancılık, Dünya Su ve Dünya Meteoroloji Günü. O zaman bir Türkiye'de Ormancılık ve Su Şurası'nı yapacağız. O esnada yeni bir seferberliği de açıklayacağız. Yani şu anda ağaçlandırmada dünyaya ilk üçe giren bir ülkedir.
O konuyu da ihmal etmiyoruz diyorsunuz.
Ben tabii bunu belki özel olarak anlatmak lazım.
Sadece gösterdi arkadaşlar onu.
Ben sadece bunu bu kitapta size teslim
Teşekkür ederim.